Merhaba oyun severler. Malumunuz iki bin on beş yılında çıkan ilk oyun beklentilerin üzerinde bir kaliteyi yakalamış, birçok kişinin de dikkatini çekmişti. Tadı damakta kalan oyunun devam oyunu iki bin on sekiz E üçte duyurulunca herkes büyük bir heyecanla beklemeye koyuldu. Ve bu bekleyiş neredeyse beş yıl sürdü. Olaylı geliştirme süreci, şirket içinde yaşanan büyük skandallar filan derken birçok oyuncu bu oyundan ümidini kesmişti. Genelde bu tür sancılı geliştirme süreçlerine sahip oyunların akıbeti çok iyi olmaz. Bu inceleme videosunda kısaca Dying Light iki nasıl olmuş, beklentileri karşılamış mı ona değineceğim. Tabi ondan önce zombilerden korunmak amacıyla kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Hikaye olarak ilk oyunun devamı şeklinde ilerlemişler. Çok fazla girip hem spoiler vermek hem de oyun tadınızı kaçırmak istemem. Ama kısa bir özetle şöyle anlatabiliriz oyunu. İlk oyunda Harran'daki salgın tüm insanların ölümüyle sonlanmıştı. Bölgeden gelen raporlar neticesinde bölgede herhangi bir yaşam belirtisine rastlanmadı. Kahramanımız Aiden da kayıp kız kardeşi Mia'yı bulmak için zombilerin ve çetelerin eline cirit attığı Villedor şehrine gidiyor. Hem kız kardeşini arayıp hem de şehirde hayatta kalmaya çalışıyor ve hayatta kalanlarla iletişim kurmak için uğraşıyoruz. Şehirde karşımıza çıkanların kimi dost canlısı olurken kimisi de kendi çıkarları için her şeyi yapabilecek potansiyele sahip çetelerden oluşuyor. yirmi saate yakın bir ana hikayeye sahip olan oyunda bol miktarda da yan görev, keşfedilecek yeni yerler ve sürpriz olaylar mevcut. Boş vakti olan arkadaşlarımız için bulunmaz bir nimet. Bana soracak olursanız ilk oyunun hikayesi daha iyi kurgulanmış ve yazılmıştı. Belki bunun sebebi bu oyundaki senaristlerin geliştirme sürecinde değişmesiydi. Bilemiyorum ama yer yer bazı noktalarla kopukluk olduğu belli. Aman boşver hikayeyi. Oynanış nasıl oynanış? Evet, hem ilk oyunda hem de ikinci oyunda ana olayımız gerçekten oynanış oldu. Yakın dövüş mekanikleri başlarda sıkıcı gelse de ilerleyen saatlerde açılan yeni özelliklerle beraber daha oynanabilir, daha keyifli bir hale geliyor. Her ne kadar bazı oyuncular ilk oyunun yakın dövüş sistemini çok fazla beğenmese de bana göre keyifli bir oynanışı vardı. Bu oyunda da ilk oyunun üzerine güzel eklemeler yaparak karşımıza gelen aptal zombi sürüsünü doğrarken fazlasıyla keyif alıyorsunuz. Açık dünyası için söylenecek çok fazla şey yok aslında. Yapmak istediğini ve benim beklentimi karşılayan bir dünyayı oluşturmayı başarmışlar. Normal şartlarda açık dünya oyunlarında en çok aradığımız konu çevrenin gerçekçiliği ve yaşam belirtileri olsa da bu oyunun açık dünyasındaki tek beklenti tabii ki parkur sistemiydi. Ayrıca atmosferi. Ve evet, tam da beklediğim gibi gayet başarılı ve akıcı bir parkur sistemi tasarlanmış.
Bunu da gayet güzel gözüken bir atmosferle birleştirmeyi başarmışlar. Hem görev içerisinde olsun hem de açık dünyada gezerken olsun parkur elementleri ezbere konulmadığı net bir şekilde gözüküyor. Yine ilerleyen saatlerde açılan yetenekler örümcek adam misali oradan oraya zıplayıp kaçabiliyorsunuz. Parkur sistemi üzerine konuşmaya başlasak öve öve bitiremeyiz aslında. Görmüş olduğunuz her yer sizi rahat bir şekilde koşmanız, tırmanmanız, uçup kaçmanız için tasarlanmış. Bu tasarım hem yatay şekilde hem de dikey şekilde olması ayrı bir incelik. Oyunun tüm kötü yanlarını bir araya toplarsak parkur sistemi tek başına bile bu oyunu oynatmaya yeter desem sanırım abartmış olmam. O kadar geniş bir açık dünya yapıp her bir noktasını parkura çevirmek gerçekten emek isteyen bir durum. Açık dünyadan bahsetmişken ilk oyundan da yine hatırlayacağınız üzere gece gündüz döngüsü bu oyunda da aynı mantıkla kurgulanmış. Gündüzleri daha sakin bir şekilde oyun oynarken hava kararınca daha gergin ve daha aksiyonlu bir oynanışa geçiş yapıyorsunuz. Doping almış zombiler bayağı peşinizden maraton yarışçısı gibi koşup kovalayabiliyor. Ama ilk oyundaki gecenin insana yaşattığı o gerginlik, sabah olsa da iki soluklansam gerilimi bu oyunda çok fazla yok. Yine geceler insanı tedirgin ediyor ama ilk oyundaki gibi değil sanki. En azından bana öyle geldi. Gündüz ise zombilerden daha çok çeteleşmiş grupları, yani insanlarla uğraşıyorsunuz. İşte bu zombilerden daha çok yorucu diyebilirim. Çünkü ne yaptığını bilen, daha akıllıca saldırdıkları için biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Öyle pataküte dalamıyorsun. Tabi bu dediğim olay karakterinizin gelişim aşamasındaki hali için geçerli. Yoksa karakterinizi geliştirdikten sonra olay belli bir noktadan sonra fantaziye dönüşüyor. Her ne kadar Dying Light'ın ana olayı atlamak zıplamak olsa da olay sadece zıplamakla bitmiyor tabii. Bildiğiniz üzere oyunun yüz saat gibi şahsen beni fazlasıyla rahatsız eden bir oynanış süresi var. Neden rahatsız ediyor onu da açıklayayım. İlki, her ne kadar başarılı kurgulansa da bir süre sonra oyunun görev yapısı kendini tekrar etmeye başlıyor. Bu kadar uzun bir oynanış süresi koyuyorsan onu tamamıyla özgün içerikle doldurmak neredeyse imkansızdır. Bunu bilerek oyuna başlamak bile bende ister istemez bir yorgunluk hissi oluşturuyor. Ki zaten ilerleyen saatlerde özellikle seksen doksan barışını açtıktan sonra Ubisoft vari Outpost açarken kendimizi buluyoruz. Mekanları ele geçir, zombilerden temizle vesaire vesaire. Açıkçası bu beni şaşırtmadı. iki yüz üç yüz saati başka türlü doldurmanız mümkün değil. Ama oynanış ve parkur sistemi hatırına çok fazla ses edilmedi bu konuya. O da ayrı bir konu. Diğer bir mesele de benim bir oyuna gömecek o kadar vaktim yok. Keşke olsa ama maalesef zaman konusunda sizler kadar şanslı değilim. Onun için sizler büyük bir eğlence olan uzun oynanışa sahip oyunlar benim için çoğu zaman ızdırap olabiliyor. Daha da can sıkıcı bir durum, bu kadar uzun saatlerimizi harcayamayacağımız oyunda aynı düşmanlara defalarca ama defalarca öldürmek zorunda kalmak diyebilirim.
Oyunun ilk yarısına geldiğinizde neredeyse tüm düşman çeşitliliğini görmüş oluyorsunuz. Her ne kadar oynanış çok keyifli olsa da durmadan aynı düşmanın yüksek seviyeli versiyonunu kesmek, hak verirsiniz ki çok da keyifli olmuyor. Cyberpunk çıktığı dönemde çok tartışılan bir konu vardı. <laughs> Yok yok, bug'lardan bahsetmiyorum. Onlar oyunun unutulmaz günahı oldu zaten. Ben R P G unsurlarından bahsediyorum. Geliştirici firma hatırlarsanız oyun ilk çıktığında oyunu üç farklı senaryoda oynayabileceğimizi, tercihlerimizin hem oyunun içerisine hem de sonuna etki edeceğini söylemişti. Oyunu bitirince kazın ayağının öyle olmadığını acı bir şekilde tecrübe etmiştik. Hakeza karakter gelişiminde de çok etkin bir değişiklik ve farklılık olmayınca ister istemez bayağı bir eleştirilmişti. Bu oyunda da geliştirici firma benzer şeyler söyledi. Tercihlerimiz oyuna yön verecek, oyunun sonunu değiştirecek falan filan. Samimi olmak gerekirse benim için bu olaylar çok fazla önemli değil. Çünkü oyunu oynarken yaptığım seçimleri yaşayıp görürken tercih etmediğim diğer seçeneğin ne olduğunu, onu seçseydim neler olacaktı, yapmış olduğum tercih sonucunda ne kazandım ne kaybettim gibi soruların cevabını bulmak çok zor. Ancak ikinci kez aynı oyunu oynayacaksın ki gerçek manada yaptığın tercihlerin oyuna nasıl etki edip etmediğini anlayabilirsin. Haliyle bunun olması benim için mümkün değil. Peki R P G yönünü neye göre değerlendireceğim? Tabii ki karakter gelişimiyle. Çünkü karakterimin yeteneklerini geliştirdiğimde oynanışa nasıl etki ettiğini veya etmediğini görebilirim. Ayrıca oyun kendisini aksiyon, korku, macera, hayatta kalma ve son olarak rol yapma olarak tanımlıyor. Yani asıl bakmamız gereken yer tercihler sonucunda hikayenin nasıl şekillendiği değil, oynanışın nasıl şekillendiği. Ve bu konuda gözle görülür bir karakter gelişimi mevcut. Hem platform kullanımında hem de silah kullanımında karakterin gelişimi fazlasıyla hissedebiliyorsunuz. Rol yapma kısmını en azından ben bu şekilde değerlendiriyorum. Yani büyük bir R P G beklentisi içine girmek bence hayal kırıklığı yaşatır. Oyunda makul derecede silah çeşitliliği mevcut. İlk oyunda olduğu gibi bulmuş olduğunuz çer çöple elimizdeki silahları geliştirip etkin bir şekilde kullanabiliyoruz. Kullandığımız silahların hasar alma muhabbeti yine mevcut. Onun için oyunda her köşe bucağa bakıp nerede ne var ne yok toplamakta fayda var. Neyin nerede lazım olacağı hiç belli olmaz. Malum ortam pek tekin değil. Grafikler beklediğimiz gibi gayet başarılı, göze hoş gelen bir kalitesi var. Açık dünya için kullanılan renk paleti de hiç fena değil. Ne çok iç karartıcı ne de Far Cry misali aşırı renkli. Tadında ve kararında olmuş. Atmosfere zaten diyecek çok fazla bir şey yok. Her bir sahnesinde içinde bulunduğumuz durumun vahamiyetini hissettiriyor size. İlk oyunun müzikleri de ses efektleri de gayet güzeldi. Bu konuda bizleri çok fazla şaşırtmadılar. Ortamın ve atmosferin durumuna göre gayet başarılı ses ve müzikler mevcut. Ufak da olsa teknik konulara değinelim. Malum artık çıkan her oyun ilk gün yamaları ve hata düzeltmeleri paketleriyle çıkıyor. Bu oyunda yine ilk gün güncellemesi ve yamalar hızlıca oyuna dahil edildi. Samimi olmak gerekirse ben çok daha kötü bir optimizasyon ve bol miktarda bug falan bekliyordum ama beklentime göre gayet iyiydi. Hatırlatmakta fayda var.
Teknik anlamda oyunda hem ışın izlenme teknolojisi mevcut hem de D L S S teknolojisi var. Bu da oyunu daha stabil bir şekilde oynamanızı sağlıyor. Özellikle D L S S açtığınızda ciddi performans artışı yakalayabiliyorsunuz. Toparlayacak olursak Dying Light iki Stay Human bana göre başarılı bir şekilde devam oyunu oldu. iki bin yirmi iki yılının oyunları arasında yer alır mı almaz mı onu yıl sonunda göreceğiz tabii ki ama geliştirici firma yaşadıkları tüm olumsuz süreçlere rağmen bu oyunu bu kalitede çıkarmayı başardıysa gerçekten tebrik etmek lazım. Videonun başında da dedim, her şeyi bir kenara bırakın, parkur sistemi bile odak noktası alsanız yeter size. Çünkü koca bir haritayı bir parkur gibi tasarlamak ve bunu yaparken de atmosferi bozmamak gerçekten kolay değil. Yakın dövüş olayı ise gayet tatminkar. Özellikle düşman uzuvlarının kopması gibi detaylar gayet güzel. Bol bol loot yapmayı seviyor, damdan dama atlayıp koşmayı seviyorsanız, yakın dövüşle de aranız iyi ise muhakkak bu oyunu da seveceksinizdir. Son olarak ilk günden Türkçe dil desteği ve yerel fiyatlandırma ile çıkması da ayrı bir incelikti doğrusu. Bol miktarda diyaloğun olduğu böyle bir oyunun Türkçe dil desteğiyle gelmesi büyük bir nimet, kıymetini bilelim. Tabi altmış dolardan çıkış yapan bir oyunun üç yüz elli liradan satılması bence gayet güzel olmuş. Tabi bu fiyatlar bile çok yüksek ama artık sebeplerini filan biliyorsunuz, hiç girmiyorum o konuya. En iyisi biz her zamanki hatırlatmamızı yaparak videoyu kapatalım. Hem bizleri desteklemek hem de motivasyonumuzu yükseltmek için kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Unutmayın ki oyunlar öznel bir nesnedir. Kişiden kişiye farklılık göstermesi de gayet doğaldır. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar oyunla kalın.